Ha, beş. Ah, sabah olmuş. Of, yine her zamanki gibi fakirim. Çok sıkıcı bir gün. Üf, baksana burası delinmiş. Neyse. Bugün fakirliğimin bir günü. Neyse elimi yüzümü yıkayayım. Acaba ne yiyeceğim? Yine ekmek yiyeceğim. Of, bir şey yok ki. Ben çok fakirim. Zaten herkes beni her yerde kovuyor. Mesela eski okul arkadaşlarım. Neyse bakalım ne varmış bugün. Hmm, pencereleri açayım. Tamam, hala sabah. Kapatayım neyse. Ne var? Üf, tam bir haftadır kalan bir pizza. Çok yedim ama. Bu çok kokuyor. Zorundayım. Yemem lazım. Aç kalmama rağmen yine de güzelmiş. Neyse yedim. Hmm, muz var. Biraz da muz yiyeyim. Tamam yedim. Televizyona bakayım. Hmm, ne güzel. Keşke bir e, şey olsam, ünlü olsam. Param olurdu. Her şeyim olurdu. Zaten kimsem yok ki. Annem yok. Babam da yok. Herkes öldü. Of, akrabam var ama beni eve koymuyorlar. Of, çok acıktım. Ne yapsam acaba? Hmm, yine her zamanki gibi dilenmem lazım. Gideyim bari. Hmm, kimse yok. Bir tek ben varım. Aa, şu yan komşu. Acaba para istesem para verir mi? Bilmiyorum. Deneyeceğim. Çok zengin birisine benziyor. Gideyim ben. Aa, evet çok güzel. İnanamıyorum, motoru bile var. Üf, ama izin beni koyar mı bilmiyorum. Denemem lazım. Aa, dışarı çıktılar. Merhaba, para verir misiniz? Para. Lütfen, ben çok fakirim. Para ver, verebilir misiniz? Aa, benimle konuşuyor. Aa, işte para veriyor. Oha, çok teşekkürler, çok teşekkürler. İnanamıyorum, artık bir param oldu. Yes, yes, yes. İnanamıyorum, çok güzel. Çok güzel bir şey.
Ama biraz utan, utanmış olabilirim. Çünkü para istedim. Of, biraz kendime şey sandım. Ama yine de çok mutluyum. Yes. Çok güzel bir gün. Yes, yes, yes. Şimdi gidip kendime üst baş alacağım. Saçımı kuaförde yaptıracağım. Ve kendime bir tane ev alacağım. Yaşasın. Aynı bunun gibi. Çok güzel bir evim olacak. Yaşasın. Ha, hava kava karardı. Güneş batmaya başladı. Neyse, hemen gitmeliyim. Ha, ilk başta araba almam lazım. Alayım da geleyim. İnanamıyorum, bir tane arabam oldu. Yaşasın, şimdi gideyim. Hemen kuaföre gitmem lazım. Yaşasın, çok heyecanlıyım ya. Oradan kendime kıyafet alacağım. İşte çok güzel bir üstüm oldu. Ben de bugünü bekliyordum. İnanamıyorum, çok güzel. Neyse, şimdi saçımı yaptırmaya gideyim. Ya. Ama zaten burada hiç arabayla gitmeme gerek yok. İşte kuaföre geldim. Hemen saçımı yaptıracağım. Hı hı. Merhaba, saçımı yaptıracaktım. Evet, ilk başta manikür yapıyorum. Ya, çok güzel. Tamam, şimdi saçtan bence de aynen. Bitti sanırım. <gasps> İnanamıyorum, çok güzel oldu saçım. Çok beğendim. Neyse, şimdi yıkayacaklar. Bitti, çıkabilirim. Ya çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Beğendim ya. Yaşasın. O haliyle çok sevdim. Neyse, şimdi evime gideyim. Yani yeni evime. Geldim. <sighs> Sanırım artık orada kalmama gerek yok. Görüşürüz canım evim. Hep sana küçüklüğümü geçirmiştim. Ve şimdi sona erdi. <laughs> Hep küçüklüğüm burada geçmişti. Ama şimdi hayır. Ah, birisi sanki of, of canım evim. Ama artık evsiz kalmadım. Yani bir yeni evim olacak. Seni de seviyorum. Ve seni de. Ay. Hep ayı seyrederdim. Yani çatı katında. Hı, çok güzel bir ay ama. Neyse, artık gitmeliyim.
İnanamıyorum. Bu benim yeni evim mi? Oha, çok güzel. Uf, Bismillahirrahmanirrahim. İyi ki tamam açıyorum. Ayakkabı tamam. İnanamıyorum. Çok güzel evim. İnanamıyorum. Çok güzel. Ya şu an ben burada mı yaşayacağım? Hemen de etrafı kontrol etmek istiyorum. Çok güzel bir ev. Ve buralarda her yeri. Ay odam. Bu benim odam. Çok güzel. Çok güzel bir çarşafların içinde yatacağım. Koltuğum bile var. Çok güzel. Ve masaüstü bilgisayarım bile var. Oha, laptop. Başka ne var? Dur. Burada bir kasa var. <gasps> İnanamıyorum, bu benim kasam mı? Şifre bir iki üç bir iki üç. Vay be. İşte giyindim. İnanamıyorum. Çok güzel kıyafetlerim de var. Ben artık zenginliği çok sevdim. Unutmayın arkadaşlar. Fakir olunca zengin olunmuyormuş. Unutmayın, tamam mı? Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ee, güzel olmuşsa videom yorumlarda yazmayı unutmayın. Havanın güzelliğine bak ya. Yağmur yağıyor. Beni kurtardı yağmurlu günde.